Merhabalar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da şifresiz takipçi hilesi göstereceğim. Bu arada gideceğimiz yani sizlere vereceğim sitede 5000 adet takipçi yollayabiliyorsunuz. Bunu da söylemek istiyorum. O yüzden kanala bir abone olun. Bir de videoyu beğenin. Bir de açıklama diyorum hep. Yorumlar kısmına Instagram adresinizi yazın. Sizlere takipçi yolluyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Bu videoda sadece siteyi göstereceğim. Sizler de gidip yapabilirsiniz. Bu videoda takipçi atmıyorum. Ama diğer videolarımda takipçi atıyorum zaten. Dediğim üzere. Sıkıntı yok yani. Herkes elimden geldiğince atmaya çalışıyorum takipçi. Neyse, fazla uzatmayacağım. Ekstra olarak şunu da söylemek istiyorum. 100K'lık Instagram çekilişimiz var. 100K'lık hesap veriyorum sizlere. Bunun için yapmanız gerekenler kanala abone olmanız ve videoyu beğenip yorumlara katılıyorum yazmanız. En çok yorum atan kişiyi çıkartacağım. Ama ilk öncelikle 10.000 abone olmamız lazım. Tam tamına 1700 abone gibi bir sayı kaldı. Sizler yaparsınız. Sizlere güveniyorum. Her yerde paylaşarak bana destek verebilirsin. Bu arada sadece kullandığım hesap bu değil. Farklı farklı hesaplar da kullanıyorum. Yani bu hesabın takipçisinin düşük olduğuna bakmayın. Elimde şu anda 70, 200K, 300K'ya kadar hesap var. Bunu söylemek istiyorum. Hatta içlerinde söz sayfam dahi var. Onun da takipçisi 70K gibi bir şey. O sayfayı da sizlere gösteririm. İnanmayanlar için diğer videoda. Neyse, hemen siteye geçiyorum hızlı bir şekilde. Fazla da uzatmayacağım. Açıklamada bulabilirsiniz sitenin linkini. Buraya Instagram adresimizi yazıyoruz. Hızlı bir şekilde sizler de yazın. Şöyle. Ve şuradan giriyoruz. Ücretsiz takipçi kazana basıyoruz. Profil bilgimizi alıyor. Hızlı bir şekilde hiçbir sıkıntı yaşamadan. Evet, işleme alınıyor diyor. Buradan 1000, 2500, 5000 takipçi oluyor. Bu arada burada takipçilerin geldiğine ait görüyorsunuz zaten. Gönderiyor yani. Hızlı bir şekilde gönderiyor. Tabi bunlar biraz uzun süre gitmesi ama yani şuradan mesela 1000 takipçiye basayım ben. Şöyle 1000'e bastım. Takipçileri ekledim. Bakalım. Seçemedim. Seçilmiyor. Niye seçilmiyor bilmiyorum. Şu anda büyük ihtimalle bende sıkıntı var. Takipçi sayısını seçemiyorum. Basamıyorum yani. Heh, bastı, tamamdır. Diyecektim. Evet, 1000 takipçi. Bu hesabın takipçisi 3090 olacak diyor. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Keşke demeseydim. Keşke demeseydim. Ben basmayacağım çünkü yani bu hesabın hiç botu yok. Bu yüzden ben basmayacağım. Bağlantı kuruluyor vesaire gönderiyor yani. Hiçbir sıkıntı olmadan. Neyse, ben sayfayı yeniliyorum. Ben çünkü hesaba göndermeyeceğim hiçbir şekilde. Dediğim üzere benim hesabımda hiç bot yok. Bu hesapta hiç bot yok. Diğer hesaplarımda da hiç bot yok. O yüzden göndermeyeceğim. Yani gönderdiğine dair görüyorsunuz zaten. Bir sıkıntı olmadan gönderiyor yani bastığım zaman. Neyse, inşallah işinize yarar. Elimden geldiğince sizlere böyle yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani bu siteden gençler günde Yani 5000 kasa, 5000 atarsınız, 2500 atarsınız, 1000 atarsınız. Yani bu siteden toplam günde 10K kasarsınız yani sıkıntısız bir şekilde. Tabii ki aralarda 1000, 2000 takipçi düşebilir. Çünkü çok yüksek meblağlarda bir takipçi yolluyorsunuz kendinize. Ama bedava şekilde yolluyorsunuz. Şifre vermeden yolluyorsunuz. Sıkıntısız bir şekilde. İnşallah işinize yarar. Her neyse, fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.